Siz nasıl böyle bir şeye izin verirsiniz lan? Ha?
Affedersiniz beyim. Bizim şoförleri bayıltıp yerlerine geçmişler. Biz de çok geç fark ettik.
İyi mi bari adamlar?
İyiler beyim.
Bir daha bu konakta da, şirkette de kuş uçurtmayacaksınız. Anlaşıldı mı?
Serhat, bak sen iyi değilsin. Burada olmaman lazım.
İyiyim ben iyiyim. Sorun yok. Sen iyi misin babaanne?
İyiyim ben. Hiç merak etme, iyiyim oğlum.
Niye o arabaya bindin ki? Az kalsın ölüyordun.
Benim de günahım çok. Her gece Ayşe'nin sesini duyarım. Azimet Ana beni sen öldürdün diye boğazıma çöker.
Azimet Hanım'la konuşmam gerekiyordu.
Silahını ver bana. Ver silahını bana. Tamam çıkın siz.
Serhat, ne yapacaksın o silahla?
Yapmam gerekeni yapacağım Zümrüt. Adam diri diri yakacaktı benim ailemi. Ne yapsaydım, sineye mi çekeyim?
İyi. Git vur. Ver cezalarını. Onlar da gelsin bizden birini vursun. Nereye kadar ya? Bıkmadınız mı? Yetmedi mi?
Yanlarına mı kalsın peki?
Daha kaç kişi ölecek? Önce Işık sonra Hamit.
Hamit'i ben öldürmedim.
Kansızı ben vurdum. Ahmet'i ben vurdum.
Oğlum, bunca adamı boşuna mı besliyoruz kapımızda? İçlerinden biri gider, sessiz sedasız gerekeni yapar.
Babaanne o Behram benim gözümün içine baka baka tehdit etti beni. Ben o adama cevabı vermezsem benim kanım kurusun. Annemin sütü helal olmasın bana.
Serhat, Serhat bak. Dinle beni bir. Bu dava artık yalnız senin davan değil. Işık benim de kızımdı. Benim kaybedecek bir şeyim kalmadı oğlum. Ben de.
Polis!
Buyurun memur bey.
İyi gidin. Gidin hepimizin sonunu getirin.
Serhat'ı almaya geldiler.
Can. Ailem sana emanet.
Serhat Demirkan, bizimle emniyete geleceksin.
Hayır, bir yanlış anlaşılma olmalı.
Hamit'i ben öldürmedim.
Oğlum. Hemen bir avukata haber verelim.
Ya bu adam öldürmedim diyor. Nereye götürüyorsunuz ki?
Oğlum benim suçsuz oğlum. Serhat! Oğlum!
Hamit'i ben öldürmedim. Gerçek ortaya çıkacak.
Ah Serhat'ım. Kendini de beni de yaktın.
Allah korumuş ya. Ya yetişmeseydin ne olacaktı? Bu gül gibi kızım gidecek miydi la?
Yetiştik neyse ki. Zümrüt de çok etkilendi abi. Bence çok üstüne gitmeyin siz de.
Tabii tabii gitmek gitmek.
Peki kimse şikayet etmedi mi?
Abi etsek ne olacak ki? Her an başkasını bulur içeri tıktıracak. Gerçek suçlu cezasını çekmez ki.
Bak doğru söylüyorsun.
Serhat tutukladılar mı?
Abi onu merkeze götürdüler.
Ne diyorsun ya? Benim damadımdan ne istiyorlar ya? Ama başımıza gelene bak ya. Niye böyle oluyor?
Evindesin, güvendesin. Bana artık müsaade.
Tekrar teşekkürler her şey için.
Rica ederim. Size de iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Oy sağ ol sağ ol. Hadi güle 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 güle.
Ben geçireyim seni.
Kız sen gitmeseydin ama üşütecek kız. Niye gidiyor bu adam? Gider de aşağı ne var yani?
Sen de içini artık ferah tut. Bir şey olursa da mutlaka ara beni.
Sizce de bu adamda garip bir hal yok mu?
Ne diyorsun kız?
Ya ne bileyim bir değişik bakıyor ablam ha.
Kızım apır sapır konuşma. Geç camın önünden şuraya geç.
Ama kızım nereden geliyor aklına böyle şeyler ya? Ama elin adam işte.
Sabah gelirim. Birlikte gideriz emniyete. Ya ben de görüştürmezler çünkü Serhat'ı. Sen eşisin sonuçta.
Bir eşi olduğunu düşünse böyle yapar mıydı? İki kere düşünmez miydi?
Ya adamın evladı öldü Zümrüt. Neyi nasıl düşünsün? Onu en iyi ben anlarım. Ya sıkma artık sen de canını. Ben yapmadım diyor işte. Sen de bir dinlersin, anlarsın. İki güne kalmaz her şey çıkar ortaya zaten.
İnşallah öyle olur.
Ben gideyim artık.
Konu?
Hı.
Soğandan'dan bir haber alırsan, öğrenirsen
Tamam. Kapıdaki çocuklara sorarım. Bir şey öğrenirsem yazarım sana. Ya arkadaş şu halde bile hala başkalarını düşünüyorsun ha. Fazla iyi kalplisin. Fazla.
iyiler bahtsız olur derler. Belki de iyi olmak hiç iyi bir şey değildir. Ama bile bile de kötülük yapmak, insan bu yükle nasıl yaşar bilmiyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.